Evet arkadaşlar, şimdi büyük balık geliyor.
Oğlum beni de çeksene şuradan.
Kankim Aysın çekiyor. Hadi Aysın. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. Ah baba baba çek. Aysın gireyim mi suya? He? Dur balığı bir çekelim dur.
Korkuyorum.
Evet.
Oynayalım abi seni.
Haydi koymayalım. Çek haydi çıkar şu bundan.
Ama şey ağzına iyi bakman şurada. Her an bırakabilir.
Vallahi mi? Bir bak bana bir. Bak da gireyim içeri.
Tam ucunda.
Aa, almış almış.
Tam ucunda ya. Tam ucunda.
Almış Aysın çek Aysın. Almış Aysın çek.
Ortam bak ucunda duruyor. Hadi ayağını çıkarıver.
Yani Aysın çekme çek yani.
Sana, sana dedim ama. Sana dedim. Ucunda duruyor dedim.
Evet balık kaçtı. <laughs>